Meclis başkanının bu olay karşısında aciz olmaması lazım. Sessiz olma hakkı yoktur. Kim her ay 10 bin dolar rüşvet alıyorsa onu kamuoyuna açıklamak zorundadır. Çağırmak zorundadır Süleyman Soylu'yu. Gel kardeşim. Ben bu meclisin başkanıyım. Bu meclisin itibarını korumak benim görevimdir. Eğer bir siyasetçi her ay 10 bin dolar rüşvet alıyorsa adını ver kardeşim. Efendim savcı çağırırsa savcıya gidip adını verecekmiş. İyi de hangi savcı kardeşim? Memlekette savcı mı kaldı? Hepsi dilsiz, hepsi sağır ve hepsi kör. Görmüyorlar. Göremiyorlar. Bir yerden talimat bekliyorlar. Yukarıdan, Erdoğan'dan. Meclis başkanı protokolde 2 numaralı adamdır. Sadece meclisin itibarını değil, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin itibarını da korumak zorundadır. Kim bu her ay 10 bin dolar rüşvet alan siyasetçi? Mafya, yeraltı örgütleri oturuyorlar. Çarşaf çarşaf açıklamalar. Herkes büyük bir dikkatle dinliyor. Niçin dikkatle dinliyor? Devlet saydam olmadığı için. Devlet, yani devleti yönetenler halka doğru bilgileri vermedikleri için. Yeraltı çetesinin lideri dikkatle dinleniyorsa orada sorun var demektir. Devleti yönetemiyor, devlete de çöreklenmişler bunlar. Mafyanın belli yerlere çöreklendiği gibi. Eğer Erdoğan her şeyin sorumlusu benim diyorsa devleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni mafyaya teslim eden de Erdoğan'dır. Bir daha ifade edeyim. Recep Tayyip Erdoğan Türkiye Cumhuriyeti Devleti için artık bir milli güvenlik sorunudur. Bir milli güvenlik sorunudur.